Merhaba arkadaşlar, Nesilden Nesile El İşi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tabanlık nasıl tığlanır onu anlatmaya çalışacağım. Ben bir tanesini daha önceden tığladım. Bunun aynısını sizlerle diğer tekini tığlayacağız inşallah. Benim şu an kullandığım üç katlı deri eva keçeden oluşuyor. Şöyle göstereyim size de. Size de. Ee, Rasim Uyar. Rasim Uyar tabanlık kullanıyorum. Rasim Uyar e, Instagram sayfasından rahatlıkla ulaşabilirsiniz. E, kullandığım ipim Nako Pırlanta. E, renk kodum yüz, yüz on iki elli üç. Tığım iki bir nokta yetmiş beş milim. Bu tığım benim evde vardı. Sadece tabanlık tığladığım için başka tığ alma gereği duymadım. Bununla yapıyorum tabanlarımı. Üstleri, üst kısma çıktığım zaman da üç no bir nokta yetmiş milim tığ kullanacağım. Şimdi sizlerle bunu güzelce yapalım. Bazılarının gözleri kapalı oluyor. Şöyle bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş taneye dörtlü batacağım. Ondan sonra şu kısma kadar üçlü batacağım. Şu tepe noktası bir, iki, üç. Bu tepe noktası bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir de tepede var. yedi taneye dörtlü batacağım. Diğerlerine üçlü batacağım. Şimdi başlayalım isterseniz hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir zincir çekelim. Şimdi e, şu kısımlardan başlarsak ekleme yerleri hep iç kısımda kalır. Patiğimiz daha güzel bir görünüme sahip olacak. Şu tepe noktamız bizim. Şurası bir, iki, üçüncüden başlıyorum. Şöyle. Şöyle üçüncüden ilmeğimi çıkardım. Başladım. Şimdi buraya üç tane batıyorum. iki, üç. Şimdi bu beş taneye dörtlü batacağım. Bu anlatımım sadece Rasim Uyar tabanlık içindir. Başka tabanlıklarda aynı anlatım olmuyor. Bazılarının araları çok sıkı oluyor. Bunun arası biraz daha açık olduğu için bu şekilde tığlıyorum bunu. üç, dört. İkisine dört battık. Şimdi tepe noktamıza da dört batalım. bir, iki, üç, dört.
Şu aralarda biraz sıkı tutalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada üçlü batmaya başlıyoruz artık. iki, üç. Şuraya kadar tığla gösterelim hatta. Şurası. Şuraya kadar şu kısma üçlü batıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane deliğe dörtlü battım. Şimdi buraya dörtlü battım. Şimdi buradan şuraya kadar, şuraya kadar üçlü batıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar üçlü battık. Şimdi burada bir tane bu göze bir tane ikili batacağız. Bir, evet, iki. Şimdi şurası tam tepe noktası. Bir, iki, üç tane kalana kadar şu kısma üçlü batıyorum.
Şimdi burada üç tane gözümüz kaldı. Tepe hariç üç gözümüz kaldı. Bu üç tepedeki dört, beş, altı, yedi tane göze dörtlü batıyorum. Şimdi dört. bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi buraya kadar yedi tane yapmıştık. Şimdi buradan şu kısma kadar, şu kısma kadar üçlü batıyorum buraya. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi tam şuraya ikili batalım. bir, iki. Şimdi şuraya kadar devam edelim. üç, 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 üç batıp devam edelim. Şimdi ilk başladığımız yere şuradaki ilk sık iğnenin tepesine şu şekilde Kaydırma sistemiyle kaydıralım, bağlayalım. Bir zincir çekelim. Şu ipimizi de arkadan saklayalım. Şimdi tığımı değiştireyim ben. Şimdi buradan arkadaki şu sık iğnelerin tepelerinin arkasındaki kalan kısımlara, tek dallarına böyle bataraktan güzelce sık iğne yapalım. Öndekilere değil, arkadakilere bu şekilde. Şu gözlere batıp çıkaralım. Böyle bu şekilde devam edelim. Aynen bu şekilde bu sırayı böyle tamamlayalım. Başlama noktamıza kadar, şuraya kadar gelelim. Şimdi şurada bir tane boşluk var. Buraya batmıyoruz. Direkt, direkt ilk battığımız sık iğnenin tepesine bu şekilde çakma sık iğne ile bağlıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve tabanlığımız burada bu kadara bitmiş oluyor. Bu tabanlığın üzerine birçok modeli yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde böyle bir tabanlığımız elde, elde etmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı, yaptığım patik modelleri için de videonun açıklama kısmında Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.